Stabilize makineli tüfek platformu, Türk savunma sanayinin önderi olan Aselsan'ın özgün olarak geliştirdiği ürünlerden birisidir. Makineli tüfek ve benzer silahların klasik elle kullanımı durumunda, görüşü kısıtlayan olumsuz çevre koşullarında hareket halinde veya hedefin hareketli olması durumunda isabetli atış yapılması zorlaşmakta ve ayrıca nişancı karşı ateşe hedef olabilmektedir. Kısaca Stamp olarak adlandırılan stabilize makineli tüfek platformu, söz konusu kısıtları gidererek silahın zor koşullarda bile daha etkin kullanılmasını sağlamaktadır. Stamp, üzerinde bulunan termal ve gündüz görüş kameraları sayesinde gece ve olumsuz görüş şartlarında çıplak gözle görülemeyen hedeflerin tespit edilmesini, hedeflerin otomatik olarak tanınmasını, takip edilmesini ve isabetli atış yapılabilmesini sağlamaktadır. Makinalı tüfek nişan hattının sistemin monte edildiği kara veya deniz araçlarının hareketlerinden etkilenmemesi ve hedef üzerinde kalabilmesi için sistem stabilize edilmiştir. Aynı zamanda otomatik hedef takip yeteneğine de sahip sistemle üzerine yerleştirilmiş olduğu araç veya hedef hareket halindeyken isabetli atış yapılabilmektedir. Uzaktan kumanda edilebilme özelliği sayesinde nişancı karşı ateşe maruz kalmadan silahı etkin bir şekilde kullanabilmektedir. Sistemde otomatik silah kurma, atışa yasak sektörleri tanımlama özellikleri bulunmaktadır. Stamp sistemi savaş gemilerinde, sahil güvenlik ve arama kurtarma botlarında, çıkarma gemilerinde, zırhlı araçlarda, sınır karakollarında, hassas bölge ve tesislerdeki gözetleme ve kontrol noktalarında kullanılmak üzere geliştirilmiştir. Sistemde silah olarak 12.7 mm veya 7.62 mm makinalı tüfek ya da 40 mm bomba atar kullanılabilmekte, değişik görev ihtiyaçları için farklı algılayıcılarla donatılabilmektedir. Sağlamlaştırılmış likit kristal ekrana sahip olan kumanda birimi, güvenli ve kolay kullanım sağlayacak şekilde geliştirilmiştir.
Hedef menzil taksimat sembolojisi, taret yan ve yükseliş eksenleri açı bilgileri, elektrooptik birimlerin görüş açıları, kalan mermi sayısı, sistemin çalışma modu bilgileri, arıza uyarı sembolleri gibi kullanıcının sistemi kolay ve etkin bir şekilde kullanabilmesi için gerekli bütün bilgiler kumanda birimi ekranında görüntülenmektedir. Sistemle karada ve denizde zorlu senaryolarla yapılan atışlı testlerde çok yüksek isabet oranı sağlanmıştır. Stamp sistemi, askeri standartların gerektirdiği sıcak-soğuk, nem, titreşim, şok gibi çevre koşulları, elektromanyetik uyumluluk ve elektromanyetik girişim testlerinden de başarıyla geçmiştir.